Macit aradı mı?
Aramadı ama arar.
Ne bu böyle geç geç arıyor sürekli seni? Bu saatte...
Bazen gece aradığında...
Ha?
Ay kızlar çok hoşsunuz.
Şayka güzelim, sen de meraklısın böyle laf dinlemeye ya.
Ah be canım ya. Ah be canım. Size dinleyecek laf yok ki.
Sende var mı?
Olmaz mı?
Anlat.
Ay. Bugün var ya Pelin şirkette esti gürledi.
Macit'le mi kavga ettiler?
Fahriye.
Ne var ya? Ee?
Vallahi o kadar bağırıp çağırdılar ki bütün sesleri dışarıdan geliyordu ha.
Ne diyorlardı mesela?
Peki. O büyük aşkın bitince sakın bana geri dönme canım.
Hmm, çok bekler o. <laughs> İşte bildiğimiz Pelin çak çak konuşmuş yani, ne var?
Aslında Pelin gittikten sonra Macit çok bağırıp çağırdı.
Kime?
Onur'a.
Ne diye?
Dedi ki o iş bitti dedi. Yok artık öyle biri dedi. Ya.